Herkese esenlikler. İncil kitabı içerisinde yer alan mektuplar aslında gönle yazılmış mektuplardır. Özellikle o dönemde Anadolu'nun bağrında irili ufaklı küçük gruplar halinde yepyeni bir yaşama göz açmış olan Mesih talebelerine hitap eder. Onlara bir yaşam önderliği yapar bu mektuplar. Mesih'teki hayatlarını bütün Roma'nın baskılarına, çevrenin aşırı dindarların baskılarına rağmen e, sürdürebilmeleri için adeta rehberdirler. Petrus'un mektupları da bunlardandır. Mesela birinci bölümde, birinci Petrus'un ilk bölümünde şöyle der Petrus Resul: gerçeğe uymakla kendinizi arıttınız. Buradaki gerçek Mesih İsa'da yepyeni antlaşmaya e, gelmiş olmaktır. Yani Mesih'in müjdesi olan tövbe edin, göklerin egemenliği yakındır gerçeğini içte açmış olmaktır. Ve gerçeğe uymak dediği şey aslında ilahi olarak yüreklere e, gelen dönüşün, değişin söylemini, tövbe edin göklerin egemenliği yakındır söylemini yaşamaya başlamaktır. Bu nedenle Petrus, Aziz Petrus, gerçeğe uymakla kendinizi arıttınız demektedir. Ve bu kendinizi arıtma, Mesih'i yüreğe alarak içteki dönüşüm, değişim, kutsal ruhun rehberliğinde ilerlemek elbette ki candan bir sevginin de içten ışıması demektir. Ve bu sevgi etrafta yaşayan herkese yönelik bir sevgidir. Böyle bir yeni yaşam aslında ölümsüz tohumdan doğmaktır demektedir Petrus. Bakın şöyle devam ediyor bu sözlerine. Gerçeğe uymakla kendinizi arıttınız. Kardeşler için içten bir sevgiye sahip oldunuz. Onun için birbirinizi candan, yürekten sevin. Çünkü ölümlü değil, ölümsüz bir tohumdan, yani Tanrı'nın diri ve kalıcı sözü aracılığıyla yeniden doğdunuz. Ne kadar güzel ol sözü, yani yüceler yücesinin başlangıçta söylediği ışık olsun sözü. Bu sözde yeniden doğmak ve Aziz Petrus diyor ki işte bu söz, bu logos, bu kelam ki Mesih'te beden almış olan bu kelam ve bu kelamın ışıması sayesinde siz yeniden doğdunuz. Bu kelam ölümsüz bir tohumdur diyor. Ve bu tohumdan doğan kişi ki Tanrı'nın diri ve kalıcı sözü aracılığıyla yeniden doğdunuz diyor. Gerçekten yepyeni, ölümsüzlüğe doğmuş kişidir demeye getiriyor. Tabii ölümsüzlük bizim anladığımız anlamda tarif edilmiyor burada. Buradaki içteki sevinç, içteki iman, içteki ümit, içteki sevgi, insan ayırmamak, uzak diyarlarda Afrika'nın bir köşesinde ağlayan bir bebeğin, açlık içinde kıvranan Yemen'deki çocukların e, o acılarını ya da savaş diyarlarında, Ukrayna'da, Afganistan'da, başka bölgelerdeki ailelerin acılarını yürekte hissedebilmek ve sevgiyi her durumda sevinçle yoğurup e, Tanrı'yı yücelterek, ona, daha doğrusu ondan haz alıp onu yücelterek, Mesih'te ve ruhta ışıklar babasına her şeye rağmen övgü getirerek bir yaşam yaşamak, işte buna diyor gerçeğe uymakla kendinizi aslında arıttınız. Bu arıtmayla, bu arıtma olmaksız, olmaksızın zaten bütün dünyada yaşayan canlarla bir olmak, ne inançta hangi fikirde olurlarsa olsunlar, onlarla yaratanda yaratılmış yaratancık olma şuurunu paylaşmak mümkün olamaz ki. Yüceler yücesi bizi suret olalım diye, yani onun karakterini yansıtalım, sevgi ve ihsan olalım diye bizi yarattığına göre bu suret olma artısıyla eksisiyle bütün dünyayı yaşayan canları kucaklamakla mümkün olur demeye getiriyor. Ölümsüz bir tohumdan, yani Tanrı'nın diri ve kalıcı sözü aracılığıyla yeniden doğdunuz diyerek Aziz Petrus. Esenlik içinde kalın kardeşlerim.